Firmaların oranı ne yazık ki sadece %10 civarında.
Türkiye'de yaklaşık olarak 250-300 tane firma var bu konuda yetki alan ve tüp üretip satanlar. Bunların içerisinde ancak 15-20 tanesi tam olarak dünya standartlarına, Türk standartlarına uygun olarak üretim yapıyorlar ve satıyorlar.
Yani %10'u bile bulmuyor aslında.
Ancak %10'u iyi diyebiliriz.
Peki ama vatandaş bir yangın söndürme tüpünün güvenilir olup olmadığını nasıl anlayacak?
Tek yapabilecekleri mukayese etmek, fiyat bakımından mukayese etmek. Aslında şöyle oluyor, bazı tüpler firmaların verdiği fiyat diğerinin yarısı kadar oluyor. O zaman yarısı kadar olan firma ya 6 ayda bir doldurup yeniden para alıyor ya da kalitesiz oluyor. Kesin ki artık anlıyorsunuz ki bu ya çıkma toz kullanacak ya kireç tozu ve benzeri tozlar kullanacak.
Değerli bilim adamı Profesör Doktor Abdurrahman Kılıç, sahte yangın söndürme tüpü üretiminin bu sektörde yaygın olduğunu ve düzgün çalışarak kaliteli üretim yapanların oranının ne yazık ki %10'larda kaldığını söylüyor. Bu durumda ciddi kuruluşların tüplerini almaktan başka çaremiz kalmıyor. Bu da ciddi bir araştırmayı gerektiriyor. Gerçekten düşündürücü bir tabloyla karşı karşıyayız sevgili seyirciler. Ama neylersiniz ki sahtecilik girişimleriyle her türlü sahtekarın cirit attığı bir toplumda yaşıyoruz.